İlgili sendika başkanı buraya gelecek. Bu meydanda Türkiye Büyükelçisi'ne "Go home elçi" diyecek. Ve biz bin dokuz yüz yetmiş beşte gelenlerle bin beş yüz yetmiş birde aynı coğrafyadan buraya gelen insanlar buna sessiz kalacağız. Böyle bir şey mümkün değil. Hiç kimse yirmi Temmuz'da, hiç kimse ana vatanla, hiç kimse Türkiye ile hesaplaşamaz. Hristodulidis'in karşısına geçip ona amenna temenna sunanlar, saygılarını sunanlar dün bu meydanlarda Türkiye ile hesaplaşma derdine düştüler. Dün akşamki mitingde arkadaşlar Atatürkçülük adına, laiklik adına yaptılar. Bir tane Atatürk posteri var mıydı? on dört yaşında iki tane kız çocuğunu devlet için tehlike olarak gören, onları okula sokmak istemeyen bir zihniyet var karşımızda. Bizim için artık başörtüsü meselesi kapanmıştır. Bu konuyu daha fazla kaşımayın. Biz biriz, beraberiz, kardeşiz. Bu kardeşlik hukukunu kimsenin bozmasına da izin vermeyeceğiz. Ben buradan Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum. O derslere girmeyen, bir öğrenci için kırk küsür öğrenciyi cezalandıran o öğretmenler hakkında soruşturma açmasan iki elimiz yakandadır.